Evet arkadaşlar, yeni turdayız. Az önceki şanssızlığı gördünüz. O tip haritaları başlarda vereceksiniz veya sonlarda vereceksiniz. Tamam, şöyle geçtik, geçiş yaptık. Rahat, sakin sakin. Şöyle geç. Yok, bize şanssızlık var. Bu kostüm giydikten sonra bir şanssızlık bulaştı bana. Şimdi yirmiye gidelim deyiz. yirmiye gidiyorum. Geçtik. Kolaydı. Evet. Gene slime kampı verdi. Bu oyuna çok şanssızız. Bakalım kaç kişi eğlenecek. Herkes bir önden geçti bakalım. Herkes çekiyor ya son. Onu istemiyor. Sakin. Sakin. Ve geçtik, tamamdır. Mouse oynat'a bakın geçebileceğiz mi? Sakin oynarsak geçeriz. Ya çekil önümüzden. Dur. Ya geçti mi de? Hadi koş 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 zıpla. Geçtik, güzel. Ya bir şey diyeceğim olmayacak. Tamam, burada kimse tutmazsa güzel. Hop geçti, güzel. Oyunda lag mı var? Sanki böyle yenileniyormuş gibi oluyor. Geçtik. Vallahi ben getirmedim zannettim ama söz çok tehlikeli ya. Evet arkadaşlar. Yeniden bir tura girdik. Az önceki şanssızlığımızı gördünüz. Yok arkadaş, bugün şanslı günümüzde değiliz. Bu hafta yani en azından. Tamamdır. Su için kadar lag geçtik. Oyunlarda sanki birazcık lag var gibi hissediyorum. Bazı şey özellikle mesela sonradan vuruyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum kayıtta nasıl gözükecek ama.
İle düşeceğim. Peki. Zaten otuz yedi kişi geçecek. Rahatız. Ama burası da eklenmiş. Sanki burası yoktu. Bizim karakter kalkmıyor. Ve geçiyoruz. Ya, finish çizgisinde de düşmüyor ya. Evet arkadaşlar. Yeni bir harita diyebiliriz. Çünkü ben bu oyunu oynadığımı hatırlamıyorum bu parkuru. Tabii ki çok önceden bu parkur çıktı. Ben uzun süredir oyunu oynamıyorum arkadaşlar. Sudan da şeyler fırlatacaklar. Ona dikkatli olmamıza fayda var. Hem oradan hem de buradan. İyiymiş. Yani şuraya kadar gel. Aman sakın düşme. Birazcık riske attım kendimi ama bir şey olmadı. Aha vurdu bana bir de. Aman. Şuraya geç. Birazcık zorlamamışsam ya. Şuraya geç. Şuraya bir geç. Şuraya geç. Şuraya geç. Aman vurmasın. Şuraya geç, rahatız. Sanki bir lag var gibi. Aman şuraya geç, bir şey olmasın. on bir kişi elenmiş. Rahatız, rahatız. Yeni şey geliyor. Bunu geçebiliriz aman kalk. Hadi artık elensen diyorum. Ve geçiyoruz. Güzel. Evet arkadaşlar. Yine Slime Climb, yine Slime Climb. En son Slime Climb'ı başımıza geldiğini biliyorsunuz. Son anda düştüğümüz, bir de bu sefer de en sonda bir engel var. Bakalım. Başımıza yine neler gelecek. İlerliyoruz bakalım. Bu sefer dikkatli olacağım daha çok. Hadi bekle. Onunla vursun. Şimdi bir geç. Evet, süper zamanlama. Buraya kadar kolay. Bir tur burada düşmüştüm. Bir tur rahat olabilirim. Tamamdır. Buraya kadar geldik. Şurası dikkat olmam lazım. Ya. Ya.
Evet arkadaşlar. Yeniden tura geçtik. Bir önceki turu kifayet bir şey söylemek istemiyorum. Yani bir oyuncu hep olacak. Bu oyunda tabii ki ben pro değilim. Hiç bir iddiam da olmadı. Zaten eğlencesine de oynuyoruz. Ama birazcık da şans da lazım. Şimdi gördüğünüz gibi şans ilk oyundan sonra koptu. Büyü bozuldu. İlle vuracak bana. Tamamdır. Toparla kendini, toparla. Ya. Ve turu geçiyoruz. Erişi kulübü. Evet arkadaşlar. Yine bu turu oynamıştık. Ve geçememiştik. Bakalım bu sefer şansımız yanımızda olacak mı? Tamam, burada takılmıştık. Kolay deyip takılan bir, bir, bir kişi olarak. Şimdi birazcık rahat. Hop geçtik. Tamam, en azından bu sefer ikisiye geçtik. yirmiye gidelim. yirmiye gittik. Şimdi düşmeden bizi oyuna attı ya. Bak mesela işte bu anda korkuyordum. Ya nasıl bizi vurur ya? Yok artık o kadar şansı gördünüz mü arkadaşlar? Bekle. Geç. Zıpla. Koş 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 koş.
Oyunda kaldım, bu sefer kaldım. Ama bu sanki e- eğleneceğim gibi hissediyorum. Eğlendim. Yani şanssızlığı gördünüz mü arkadaşlar ya? Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yeniden bir tur daha girdik. Bu turu hep geçeriz. Bu turda sıkıntımız yok. Ama su kalabalık olunca olmuyor bazı turlar. Tamamdır, sokağa geçti, güzel. Hop, geçemedik. Açana kadar tabii ki bizim şansımız kadar o kapı açılmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şanssızlık devam ediyor. Hadi hadi. Turu geçtik mi geçtik mi? Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu tur geldi. Bu turda da rahatlıkla geçeriz diye tahmin ediyorum. Aman şöyle geç. Ve tur geçti, güzel. Çok yarışmacılar burada var. Hadi sakın düşme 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 düşme. Çık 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 çık. Tamamdır. Rahatız. Büyük karakter niye ayakta kalmıyor mesela? Bunu bana yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Fall Guys haftasında onu denerim yani. Düşme sebebi ne? Suya geçtik sakın. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bizim karakter düşüyor yine. Bizim düşecek yine. Düşecek düşecek. Düşme düşme düşme. Oh, düşmedi. Aman az kaldı takıcı zannettim ya. Şuradan. Tamamdır. Rahatız. Aman sakın. Hop geçtik. Umarım geçeriz. Ve geçiyoruz yirminci olarak. İşte bu. Evet arkadaşlar, yeni bir harita. Tabii ki eski harita ama ilk defa bunu bu turlarda oynayacağız. Bunu hiç geçtiğimi hatırlamıyorum.
Bu sefer şansımızı deneyeceğiz. Aman işte, işte, işte. Gördüğünüz şansımızı. Vallahi şimdi bir şey diyeceğim ama yok, geçmem zor. Yok artık zıplamıyor ya, bizim karakter zıplamıyor. Neden artık? Neden? Bak çok güzel giderken su süpürüyor beni. Eğlendik.